Erdem merhaba. <laughs> Video başlangıcına bakın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bugün C S'de kapışacağız arkadaşlar Erdem'le.
Bakacağız.
Çünkü günün yirmi üç saati kendisi bu oyunu oynadığını iddia ediyor.
Ulan sen de s**.
Bir saatte uyuyor.
Yani biraz öyle.
Of. Ne?
Ya abi bak şu pik şeyleri bak. Spreyi bir ayarlayabilsem. Canın yok senin ha.
kırk beş evet yok. Oh be.
Evet, ısınma bitsin. Başlıyoruz.
Aynen, biz ısınmada hiçbir zaman ciddi oynamayız arkadaşlar. Bu arada ilk V S'miz değildi, dümen atıyorum. Bu arada yeni crosshair yaptım. O kadar hoşuma gitti ki tak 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 çok çok pratik ve çok tık diye vurabiliyorum. Of. Harbiden güzel, güzel yapmışım crosshair'ı.
Güzel.
Har bu arada harbiden crosshair ile alakalı Erdem. Fark ettiysen crosshair'ı değiştirdikten sonra böyle vurmalara başladım.
Bilmiyorum.
Crosshair har harbi etki etti.
Kanka biz...
Kanka sen crosshair'in çok kötü.
Benim mi?
Ha, direkt artı crosshair ile başlamışsın yani. Bu oyuna başladın.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs> Tabii kardeşim, sen bizi boru mu sandın?
Başlıyorum o zaman.
Başla. Oo, harbiden de başladı.
<laughs> Harbiden de vurdum ha.
Sözünü
Böyle dediğim her elimi kaybediyorum ha.
Uf. Bunu videodan izlemen lazım Erdem. Of.
Hatayı nerede yapıyorum bilmiyorum ki.
Aşırı güzel oldu. Direkt tık diye çevirip vurdum ya.
Kanka canın yok öyle artık.
<laughs>
Ya sabır ya selamet.
Ben niye buraya çıkamıyorum ya? <laughs> Erdem sana bir şeyler oldu ama ha.
Oğlum vuramıyorum lan.
Video, videodan önce neydin oğlum sen? Dayı o vuruşları niye yapamıyorsun şimdi?
Kanka ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar size yemin ederim videodan önceki turda Erdem bir vuruşlar atıyor.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Dostum harbiden sana bir şey olmuş bak.
Dur dur tamam hadi. Halledeceğiz halledeceğiz.
Düzelttim kendini. Ay, eline verme günlüklerinin ikinci <laughs> bölümü eklendi galiba.